Bugün sizlere bu kedi şapkasını anlatacağım. Şöyle yan taraftan başlayacağız. Atkı gibi ilerleyeceğiz. Ördükten sonra iki tarafı dikeceğiz. Biz şöyle katlamalı olarak kullanacağız. İsterseniz aynı şekilde örüp şurayı büzüp bir pompon takıp öyle de kullanabilirsiniz. Bizimki kedi şapkası. Şöyle örmesi çok kolay, çok zevkli bir model. Bir günde rahatlıkla örebilirsiniz. Benim e, tığım kalınca bir tığ. Benim elim buna uygun diye bununla örüyorum. İp de bir yumağa yakın ip gidecek. E, Bebe yününden biraz daha kalın bir ip. Böyle. Şimdi örmeye başlayalım. Şapkamızı örmeye başlıyoruz. İlk bir tane zincirle sabitledim. Zincirlerini çekelim. Zincir çekelim istediğimiz boyuta kadar. kırk zincir çektim. Benim ipim biraz kalın ip. Şöyle santim olarak gösterdiğimizde yaklaşık yirmi üç buçuk santime denk geliyor. yirmi üç santime denk geliyor. Şimdi örmeye başlıyoruz. Birincisi zincir olarak kalacak. Hemen yanındakine yarım trabzan yapacağım için doluyorum. Hemen yanındakine batıp üçünü bir çekiyorum. Doladım. Yanındaki zincirin içine batıyorum. Üçünü bir çekiyorum. Doladım. Yanındaki ilmeğe batıp yarım trabzan yapıyorum. Doladım. Yanındaki ilmeğe batıp üçünü bir çekiyorum. Bu sıramızı böyle bitirelim. Sıramızı bitirdik. Bir zincir çekiyorum. İp çevirdim. Şura batmamız gerekirken bunu biz bu birinci zaten zincirinki, hemen şu ikincinin şu araya batıyoruz. Yarım trabzan yapacağım için doladım. Hemen ikinci şeyi aldım, ilmeği kapatıyorum. Doladım. Şu üstten baktığımızda şu ikinciyi alıp kapatıyorum. Doladım. Batıp kapatıyorum. Doladım. Üstten batıp kapatıyorum. Bütün örneğimiz bundan oluşacak. Bu sıramızı da böyle bitirelim. Son kez bir daha göstereyim. Sıramızı da bitirdik. Yine zincirimizi çekelim. Bir zincir az geliyor. İki zincir çekelim. Çevirdim. Doladım. Bir iki zincirim.
Hemen yanındaki araya yarım trabzan yapıp kapatıyorum. Doladım, araya kapatıyorum. Bütün örneğimiz bundan oluşuyor. Ee, böyle örmeye devam edeceğiz. Şapkamızın uzunluğunu da bitirdim. Ee, şu, şu uzunluğunu biraz daha fazla yaptım ben. Şöyle katlamalı kullanacağımız için yirmi yedi santim yaptım. Tekrardan söktüm burasını. Ee, şöyle tek tek saydığımızda da kırk sıra örmüş oldum. Boy uzunluğu da kırk beş santim oldu. Şimdi bunu birleştireceğiz. İsterseniz dikerek de iki tarafını dikerek de birleştirebilirsiniz. Ben tığ ile dikişsiz olarak birleştireceğim. Karşı tarafı da alıyorum, iki tarafı da. Buradan köşeye batıp kaydırıyorum. Yanındaki araya batıyorum. Karşıdaki araya da batıyorum. İkisini birlikte sık iğne ile kapatıyorum. Buradaki araya batıyorum. Karşıdaki de araya batıyorum. Sık iğne ile kapatacağım. Aynı şekilde her iki araya batıp sık iğne ile kapatacağız. Hem bu kenarını hem bu kenarını hem diğer kenarını kapatıp gelelim. Şapkamızı birleştirdim. Hem buradan hem tepeden. Biz şöyle kullanacağız. İsterseniz şöyle dikiş atabilirsiniz daha belirgin olsun diye. Ama kafanıza taktığınızda şurası ortaya çöküyor. Kulaklar belirginleşiyor zaten. Örmesi çok kolaydı. Çabuk ilerleyen bir model. Başka videolarda görüşmek üzere.